Selam gençler.
Selam, merhaba, nasılsınız?
Vallahi şarap seçiyordum ya.
Evet,
Oğlum benim hatun Türk değil ki. Benim hatun yabancı. Yok yılbaşıymış, yok Christmas'mış, yok o, yok bu. Onlarla uğraşıyoruz oğlum. Sizin gibi takılıyoruz mu?
Kolay gelsin.
Ne haber, ne yapıyorsunuz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi kardeşim ben olsun. Hayat devam ediyor işte. Bu son durumu biliyorsunuz hepiniz zaten.
Evet.
Aynen.
Pandemi, virüs, restoranları kapattık vesaire vesaire vesaire. Bir ton şey üstümüzde yani şu an. Ne zaman yoluna girecek, nasıl olacak bilmiyorum.
Biz sizin eğer restoranınız açık olsaydı sizinle orada görüşmek isterdik ama maalesef pandemi koşulları izin vermiyor.
Vallahi tabii yüz yüze görüşmek daha sağlıklı, daha mantıklı olurdu ama tabii dediğim gibi şu an restoran kapalı. Biz altyapı olarak paket servis yapmadığımız için ister istemez kapatmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Tabii ki bu kapatışımızın ikinci versiyonu. İkinci seferde kapatıyoruz.
Hı hı.
Artık üçüncüyü olur mu bilmiyorum ama herhalde üçüncüyü kapatırsak da ayakta duracak halimiz kalmaz diye tahmin ediyorum.
Evet. Allah hepimiz için kolaylık versin inşallah.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Biz soruları sormaya başlayalım isterseniz.
Evet, dinliyorum sizi sevgili arkadaşlar. Sorun bakalım. Zor olmasın.
Zor, <laughs> çok zorlayacağını sanmıyoruz.
Şimdi öncelikle beni tanıyorsunuz zaten.
Evet.
Yani
Beni tanıyorsunuz. Yani nasıl bir çalışma şeklim olduğunu yani biraz bilginiz var zaten benim hakkımda. Onu anlatmama gerek yok zaten.
evet. Yani bizim daha çok merak ettiğimiz kısım dün hani Instagram'da yaptığınız soru cevapta da gördük biz.
Onun dışında sorun bakalım.
Hani bu işe 14 yaşında girmişsiniz. Mutfağa 14 yaşınızda girmişsiniz. Hani bu kararı nasıl verdiniz?
Evet.
Hani mutfağa ilk girişiniz nasıl oldu?
Şöyle söyleyeyim. 14 yaşında girmemin sebebi maddi olarak ailemin durumu olmadığından dolayı, çalışmak zorunda olduğumdan dolayı bir tercih yapmak zorunda kaldım ve direkt kendimi mutfağın içerisinde buldum. Yani tabii ki direkt mutfakta değil, meslek lisesini kazanmıştım. Ben kız meslek lisesi. Sınıfta tek erkek ben vardım. Bölümde ağırlama gıda teknolojisiydi. Böyle olunca da ilk sene bizi şeye gönderdiler, sen söyle. Staja gönderdiler. Staja gönderdikleri için de ister istemez ağırlama gıda teknolojisi bölümü olduğu için de ister istemez kendimizi mutfağın içerisinde bulduk. O gündür bugündür işte üniversite okumadım. Ben üniversite okuyacak durumumuz yoktu. Maddi olarak biraz ailemin durumu iyi değildi. O yüzden üniversite okumadım ve direkt liseden başlayıp liseyi bitirip direkt bu işe atılma kararı aldım. O gündür bugündür işte mutfağın içerisindeyim.
Şefim,
Şefim, şimdi mutfağa girişiniz var. 14 yaşınızda başladığınızı söylüyorsunuz bu işe ve şefliğe doğru bir yolculuğunuz var.
Evet.
Bu yolculuğunuzda sizin hani karşınıza illa çok zorlu bir yol.
Evet.
Ne gibi zorluklar çıktı? Bahsedebilir misiniz bize?
Kardeşim bir kere Türk mentalitesiyle ben bu işe başladım. Ama bir karar aldım kendimde. Bu mesleği yurt dışında biraz daha kendimi geliştirip biraz daha ileriye doğru yürüme kararı aldım. Tabii ki bu biraz zor bir karardı. Hani burada mesleğimin ilk başlarında hep lahana turşusu yapmakla, işte haydari yapmakla, işte hibeş yapmakla maalesef ki bu işler olmuyor. O yüzden yurt dışına gitme kararı aldım. Bir de Antalya'da ben bu mesleğe başladım. Antalya'daki bu mesleğin başlangıç yeri tabii ki biraz daha zayıf. Biliyorsunuz her şey daha iyi sistemde çalışan bir şehir. O yüzden daha farklı şekilde farklı insanlarla beraber çalışıp hem yabancı dilimi geliştirme kararı aldım, hem de ileriye doğru yürüme kararı aldım. Bu seyahatime 19 yaşında başladım ben. Tabii 14, 15, 16, 17, 18, 19 yaş Türkiye'de geçti. Türk şeflerin yanında öğrendim, eğitildim. İşte öğrenmeye çalıştım, birçok şey yaşadım. İyisiyle de çalıştım, en kötüsüyle de çalıştım, çok iyisiyle de çalıştım. Birçok şeyle karşılaştım ve bunlarla beraber aynı kaptan yemek yedim. Ama tabii ki bunların hepsi bir tecrübe oldu benim için. Bunların hepsi benim için bir altyapının oluşturduğu dönemlerdi. Çünkü her şef birbirinden aynı değil. Hepsi birbirinden farklı özelliklere sahipti. Hepsi birbirinden daha farklı karaktere ve mesleki bilgilere sahipti. Ve 19 yaşımdan sonra ilk yurt dışı seyahatim olarak, 18 yaşımın sonunda pardon, ilk yurt dışı seyahatim olarak Kıbrıs'a gittim. Komi birdim ben Kıbrıs'a gitmeden önce. Yani 1200 TL maaş alıyordum ben. Rixos Downtown'da, Antalya'da. Kıbrıs'a asistan şef de parti olarak gittim. 3600 TL maaşa gittim. Yani ben dömü şeflik yaşamadım. Direkt komilikten asistan şef de partiliğe çıktım. Ondan sonra şef de parti olarak mesleğe devam ettim. Dömü şeflik hiçbir zaman yaşamadım. Dömü şeflik yaşamamın sebebi de altyapısal olarak 5 sene komilik yaptım. Şimdi 5 sene komilik yaptığım için de altyapıyı birazcık sağlamlaştırdım. Sağlamlaştırdıktan sonra biraz özgüvenim de yüksek olduğu için ister istemez sistem kendi kendini şekillendirdi. Ve şu ana kadarki öğrendiklerim, işte öğrettiklerim vesaire, geçmişimdeki öğrendiklerim, kendi yaptığım tarzdaki yemeklerim, kendi yaptığım stildeki yemeklerim, hepsi birleştirdikten sonra belli bir 20 ile 30 yaş arasındaki 10 sene öğrendiğin her şeyden sonra ister istemez artık sen Aziz Tanrıkulu olarak ya da Mehmet bilmem ne olarak kendi tarzını ve kendi stilini yaratıp bir şef oluyorsun.
Yani biraz ondan öğreniyorsun. Biraz Ahmet'ten, biraz Mehmet'ten, biraz kendinden yurt dışında görüyorsun. İnternette görüyorsun, orada burada görüyorsun. Birçok şeyi şekillendirip artık kendi benliğine bürünüyorsun. Kendi tarzını yaratıyorsun artık. Ondan sonra artık kendin şef olup bundan sonraki personellerini, bundan sonraki çalışacağın yerleri, bundan sonraki eğiteceğin insanları ona göre şekillendiriyorsun ve personelini artık kendin seçip kendi istediğin personellerle beraber yürüyebiliyorsun. Ben genç yaşta şef oldum. Genç yaşta şef olduğum için 26 yaşında ben 45 tane personelim vardı benim altında. 26-25 yaşlarında. Çok güzel paralar kazandım. 3500 dolarlar, 4000 dolarlar, yüksek rakamlar kazandım zamanında. Tabii ki bu kara kaşıma kara gözüme değil, hep emek vererek, gece gündüz çalışarak, sabah akşam mutfakta yatarak, altına üstüme hep saygı duyarak, hep birilerine eyvallah diyerek buralara kadar geldim. Ama dediğim gibi çok ezildim. Çok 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 ezildim. Çok iyi günler geçirdim. Çok kötü günler de geçirdim. İşte dünyanın, nasıl söyleyeyim size, 45 tane ülkesini gezdim şu ana kadar. Özel jetlerde, özel aşçılık yaptım. Nasıl söyleyeyim size, 3 Michelin yıldızlı restoranlarda çalıştım. İspanya'da ve Danimarka'da kimsenin gidemeyeceği, işte kimsenin çalışamayacağı yerlere, özellikle Türk pasaportuyla gidilemeyecek yerlere ben gittim. Oralarda bulundum. 3 Michelin yıldızlı restoranlarda yemek yedim. 3 Michelin yıldızlı restoranları gezdim. Yani bir aşçının hayal edebileceği şeyleri hep kendi imkanlarımla yaptım ve kendi şartlarımla, kimseden destek almadan yaptım. Bu zamana kadar geldim. Benim mentalitem biraz daha farklı diğer şeflere göre. Ben birazcık personelin mutluluğu için çalışıyorum. Yani benim için personelin mutlu olması gerekiyor. Personel mutluysa benim için gerisi teferruattır diye düşünüyorum. Zaten personel mutlu olduktan sonra yemek de lezzetli çıkar, patron da mutlu olur, restorandaki misafirler de memnun ayrılır diye düşünüyorum. O yüzden hem onlarla bir abi kardeş gibi, hem bir aile babası gibi, hem bir arkadaş gibi, hem bir kanka gibi, yeri geldiği zaman birçok muhabbeti yapabileceğim, yeri geldiği zaman her türlü şeyi konuşabileceğim insanlar oluyor. Tabii iş esnasında kesinlikle iş, bu bizim için vazgeçilmez bir standart. İş esnasında iştir. Dinlenme esnasında dinlenmedir, goy goy esnasında da goy goydur bizde. Benim personellerim beni gördüğü zaman hazır ola geçerler. Hiçbir zaman ayak ayak üstüne atmazlar. Bunlar tabii ki benim verdiğim kaynaklardan dolayı, benim verdiğim bilgilerden dolayı ve bana duydukları saygılardan dolayı bunları yapıyorlar.
Ben farklı bir potansiyelde öğrendim. Farklı bir şekilde personelimi öğretmeye çalışıyorum ve hep genç şef yetiştirmeye çalışıyorum şu anki piyasada. Benimle çalışanlar çok şanslı. Bir yandan da çok sıkıntılı. Ben çok sıkıntılı bir adamım. Mutfakta çok psikopat bir adamım. Gerçekten çok psikopat bir adamım. Yani tabakları fırlattığım zamanlar oluyor. Çok fazla personel kovduğum zamanlar oluyor. Hani çok fazla sıkıntılı bir adamım. Çok çünkü inceleyip sık dokuyorum ve mükemmelliyetçi bir insanım. O yüzden de maalesef ki her şey mükemmel ve 10 numara olmasını istediğim için de böyle bir karakterdeyim. Benimle çalışmak isteyen çok fazla insan var. Çok fazla insan var.
Birisi de ben olabilirim bunlardan.
Çok fazla çok fazla CV'ler var. İşte ama maalesef ki işte şu an pandemiden dolayı sıkıntılar çok fazla. Hani son durum görüyorsunuz zaten, ne olacak ne bitecek.
Kesinlikle.
Personellerin hepsi perişan durumda. Yani maalesef ki sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki bu süreç devam etmeyecek. Belki bir ay, belki 2 ay, belki 3 ay devam edecek ama maalesef ki bizim mesleğimiz şu an Adana kebaba döndü. İşte pideye döndü, yok kokoreçe döndü, midyeye döndü, ona döndü, buna döndü. Şu an herkes bunları yiyor maalesef ki. Sokak yemekleri ve sokak lezzetleri yemiyor. Yani tabii ki kötü mü? Hayır, tabii ki de değil. Ama biraz daha ufkumuzu genişletip daha farklı şeylerle yürümemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ben çok kısa araya girip bir şey sorabilirim.
Bu şekilde sevgili arkadaşlar.
Bu Azurmendi ve Noma 2.0 gibi 3 Michelin yıldızlı restoranlarda çalıştınız. Hani bunlara girişiniz nasıl oldu?
Hı.
Oradaki hani çalışma disiplini nedir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Türkiye'den farkı ne? Bu Avrupa'daki restoranların, Türkiye'deki restoranların en bariz farkı, orayı sizi çalışmaya iten tecrübelerinizden bahseder misiniz?
Şimdi birincisi kardeşim, yurt dışında her zaman ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaşsın. Bunu unutmaman lazım. Özellikle Avrupa vatandaşı değilsen biraz daha sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun tabii ki de. Pasaportun biraz daha etkiliyor ister istemez. Azurmendi'ye benim gidiş şeyim, ben bir tane üst pozisyondaki şefime çok kızmıştım. Çok kızmıştım ve ondan daha üst pozisyona doğru gitmek istedim ve nasıl söyleyeyim, hep onun üzerine çıkmayı istedim ve bir gece oturdum. Dünyanın ilk 50 restoranını önüme açtım. Hepsine birden başlayarak 50'ye kadar hepsine mail attım. Kendimi anlatan bir mail attım ve CV'mi yolladım. Ondan sonra birçok restorandan bana dönüş yaptılar. Birçok restorandan bana mail attılar ve Azurmendi de benimle çalışmaya karar verdi. Tabii ki bu süreç biraz sıkıntılı bir süreç. Öğrenci değilsin, bekar, o zamanlar evli miydim? Evliydim herhalde. Öğrenci değilsin, bir evin yok, bir araban yok. O yüzden seni kaçak olarak nitelendirebiliyorlar. Vize vermeyebiliyorlar. Eğer öğrenci olsaydın evet vize alman çok kolay ama öğrenci olmadığım için vize almam biraz sıkıntılıydı benim. Ama işte evli olduğumun göstergesi vardı, işte bankada biraz param vardı vesaire vesaireden dolayı vize aldım.
Ve Azurmendi'ye gittim. Azurmendi şöyle bir şey. 18 course'luk 550 euro 18 course bir özel bir restoran. Tamamen disiplinli askeri sistemde bir restoran. Mutfakta konuşmak yasak, mutfakta gülmek yasak, mutfaktaki ürünler haricinde konuşmak yasak. Sabah 7'de geliyorsun, gece 11, 12, 1, 2'ye kadar çalışabiliyorsun. Haftanın 2 günü kapalı. Yani psikopatça bir restoran. Herkesin çalışabileceği ve herkesin potansiyeli ve o ağırlığı kaldırabilecek bir beyni olması lazım maalesef. Ben ilk tek Türktüm orada ben. Benden başka Türk yoktu. Hepsi İspanya, Amerika, Meksika, İtalya, Fransa, Bakü, işte Lebanon, Güney Koreli, Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar. Yani birçok dünyanın her yerinden insan vardı. Tabii ki bunun için de iyi bir derecede İngilizce konuşman gerekiyor.
Evet.
İngilizce konuşmadığın zaman affedersin mal gibi bakarsın etrafa. Hiçbir şey anlamamış gibi. Ondan sonra Noma'ya gittim ben Dubai'deyken. <laughs> Dubai'de çalıştığım esnada Noma'ya gittim. Noma benim hayalimdi. Ben 38-39 tane mail attım Noma'ya ve hiçbir zaman kabul edilmedim. Ondan sonra bir tane arkadaşım Instagram'da bir paylaşım yapmış Noma'da. Mehmet diye. Dedim ki ya Mehmet hayırdır sen Noma'da mısın ya? Evet dedi Aziz şefim dedi, yani ben Noma'ya gittim ama kimseyle paylaşmadım dedi. Hani bizim milletimizde göz var falan filan biliyorsun dedi. Son gün paylaşmak istedim dedi. Bir fotoğraf paylaştı. Ben dedim ki ya bak Mehmet ben bu kadar bunlarla mesaj attım, mail attım. Sana zahmet insan kaynaklarıyla gidip görüşebilir misin dedim. Çocuk da sağ olsun gitmiş görüşmüş hemen insan kaynaklarıyla. Demişler ki işte senin adını vererek bir mail atsınlar demişler. Çocuğun ismini vererek mail attım. Referans olarak gösterdim. Ondan sonra işte süreç başladı. Davetiyeler geldi vesaire vesaire geldi. Tabii ki Azurmendi ve Noma esnasında hiçbir şekilde sana ücret ödemiyorlar. Bir kuruş para vermiyorlar. Sadece çalıştığın esnadaki öğün yemeklerini veriyorlar. Onun dışında hiçbir şekilde hiçbir şey vermiyorlar sana. O yüzden ev kirasını, yediğin içtiğin yemekleri, aklına gelebilecek her şeyini kendin ödüyorsun, bütün masraflarını. Noma birazcık daha farklı bir kafa arkadaşlar. Dünyanın son 4 sene en iyi restoranlarından biri seçildi zaten biliyorsunuz.
Evet.
Adamlar psikopat yani. Adamlar harbiden psikopat yani. Adamlar genelde hep şey çalışıyor. Lokal çalışıyorlar. Kendi ürünlerini çalışıyorlar ama açıkçası şöyle söyleyeyim, yapılan ürünler Türkiye'de yapılamaz. Mümkün değil. Yok işte yumurta sarısı fermantesinden, yok karıncasından, işte yok ördek beyninden, yok geyik kalbinden börek yapıyorlar işte. İşte ördek ayaklarından işte pankek yapıyorlar. Tavus kuşu var, sülün. Sülün kuşunun suyundan işte çorba yapıyorlar. Birçok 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 şeyler var. Adamlar artık belli bir noktayı aşmışlar, kafayı yemişler yani. Çünkü bunlar şöyle çalışıyor. 3 ay işte vejetaryen sebze sezonu.
Sonra 2 hafta kapatıyorlar. Sonra tekrar açıyorlar balık sezonu. Tatlısına kadar balık ürünleriyle yapıyorlar. 3 ay sonra tekrar 2 hafta kapatıyorlar. Tekrar 3 ay işte av hayvanları sezonu. Ve komple 3 ay sonra kapatıyorlar. 3 ay boyunca da işte malzeme arayışı, yeni sezondaki menüler nasıl olacak vesaire vesaire diye. Ayrıyeten restoranın aktif halde işleyişinin esnasında bir tane bunların test kitchen var, test mutfakları var. O test mutfaklarında 5-6 kişi çalışıyor. Sadece oraya çalışıyorlar. Başka hiçbir yerde çalışmıyorlar. Onlar da bir sonraki sezonun hazırlıklarını yapıyorlar. İşte deniyorlar, yanılıyorlar, bozuyorlar, çöpe atıyorlar. Birçok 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 şeyleri yapıp artık yeni sezona onlar her şeyi hazırlıyor. Ondan sonra altyapıları kuruyorlar. Ondan sonra yeni sezona herkes rahat bir şekilde giriyor. Acayip bir sistem kurmuşlar adamlar. Adamlar harbiden yani bu işin tanrısı gibi bir şey olmuşlar yani. Ama dediğim gibi o dediğim gibi biraz stresli bir ortam kardeşim.
Dünya çapında açmış.
Birazcık sıkıntılı bir ortam. İşte şansa ve nasıl söyleyeyim sana risk yok aslında. Bak risk yok. Risk asla yer yok. Çünkü Noma ve nasıl söyleyeyim sana özel bir restoransın, çalışmak zorundasın. Çok fazla sıkıntılı bir süreç. Çok fazla Michelin yıldızların havada uçuştuğunu görebiliyorsun. Yani psikopatça stresli bir olay. Çok stresli. Ama dediğim gibi adamlar haklı abi. Sonuç olarak dünyanın en iyi restoranı ve şansa yer yok. Adamlar haklı sonuna kadar. En önemli problem şu Noma'da ve İspanya'daki Azurmen'de şuydu. Açıkçası bana sorarsan. Temizlik abi. Temizlik, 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 temizlik abi. Bir insan abi 10 saat temizlik yapar mı yani? Yapıyorsun abi. Mecbursun. Yani
Ve dünyanın en iyisi alıyorlar.
cımbızını peçeteye sarıp cımbızla şeyi temizliyorsun. Prizlerin içini temizliyorsun yani arkadaşım.
Prizlerin içini.
Yani tabii birçok şey var. Ondan sonra işte her gün sabah genel temizlik, akşam kapattığında genel temizlik, öğlen yemeğinden önce genel temizlik. Yani ürünler ilk alındığı gibi sıfır görünüyor. Bütün ürünler, bütün mutfak malzemeleri. Mesela tavada işte istakoz mühürlüyor, örnek veriyorum sana. Özel bir taş var. Bulaşıkhaneye gidip o taşla tekrar altını üstünü sürtüp eski haline sıfır bir şekilde parlak haline getirip ondan sonra tavaya tekrar tezgaha koyuyorlar. Ya böyle manyaklar yani anlayacağın. Biz de biliyorsun Türkiye'de o tava kararana kadar, simsiyah olana kadar çalışırlar maalesef ki.
Evet.
Onu soracaktım şefim.
Yani
Şimdi yurt dışında siz 45 ülkede çalıştınız.
çalışmadım ben 45 ülkede.
Peki.
Ben o 7-8 tane ülkede çalıştım, diğerlerinde gezdim sadece.
Anladım. Evet, yani sonuçta yurt dışında önemli restoranlarda, Michelin yıldızlı restoranlarda çalışmak çok büyük bir iş.
Evet.
Peki Türkiye'ye dönme sebebiniz neydi sizin?
Hatun abicim, evlendik oğlum biz.
<laughs> Böyle.
Ben 2016'nın Ekim'in 2'sinde evlendim arkadaşlar.
Bunu...
26 yaşında evlendim.
Hı hı.
Evlenmeden önce zaten geziyordum. Evlendikten sonra da gezmeye başladım. Evlendikten sonra işte hatun, eşim biraz problem yaratmaya başladı. Eşim benim Amerikalı aslen.
Hı hı.
Anne tarafı beyaz Rus, Amerika'da falan yetişmiş, büyümüş vesaire. Eşim birazcık problem yaratmaya başladı artık. Sonuç olarak bir kadın yani, kadın erkeğinin yanında istiyor vesaire gibi şeyler. Siz pek bunları anlamazsınız ama yani o yüzden dönme
Evet, ben
<laughs>
kararı aldım.
anlayamıyoruz, evet.
2018'in Ekim 21'inde döndüm arkadaşlar Türkiye'ye. O günden beri Türkiye'deyim işte.
Sonrasında bir sarı restoran var. Onun konsepti...
Sarı Restorant'ı ben kurdum. Sarı Restorant'ı ben kurdum.
Evet.
Sarı Restorant'ta alkol yok. Alkol olmasının sebebi de biz istemedik. Biz muhafazakar, çok ağır insanlara hitap ediyoruz. Ayrıca Chef Table'ımız var. Çok özel işler yapıyorum orada ben. Türkiye'de böyle bir açık vardı. Alkolsüz fine dining açığı vardı. Biz de bu açığı kapattık.
Evet.
İşte alkolsüz içecek, alkolsüz kokteyllerle vesaire bu açığı kapattık. Tabii ki 1,5 sene oldu. İşte konsept A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkı olarak 3 farklı bütçeye ayırdık biz. Yani 3 farklı bütçede insanlar gelip yemek yiyebiliyor. İşte A sınıfından bir insan gelip istakoz da yiyebiliyor, kaz ciğeri de yiyebiliyor. C sınıfı bütçeye sahip bir insan gelip Adana kebap da yiyebiliyor. İşte nasıl söyleyeyim size, kuzu da yiyebiliyor. Birçok şey yiyebiliyor. 3 farklı bütçeye böldük. Toplam 274 tane ürün var menüde. Güzel bir restoran. Çok büyük yatırımlarla, hayallerle açılan bir restoran. Tabii ki işte son durumda bu şekilde maalesef kapattık. 30 tane mutfak kadrom var benim. Çok büyük bir mutfak ekibim var. Dev gibi bir mutfak kadrosu var. Yani otel sistemi kurdum ben oraya. Güzel gidiyor. Güzel işler yapıyoruz. Türkiye'de çok tanınan bir şef oldum ben geldiğimden beri. İşte takılıyoruz ya. Durum bu.
Genç insanlarla çalışıyorsunuz. Sarı Restorant'ta da bu sizin için avantaj sağlıyor gördüğüm kadarıyla.
Aynen kardeşim.
Çünkü büyük
Bazen avantaj sağlıyor, bazen dezavantaj sağlıyor. Benle çalıştığın zaman benle çalışan insanın mal olmaması lazım. Gözünün açık olması lazım. Hareketli olması lazım, temiz olması lazım, kendine bakması lazım, bakımlı olması lazım, mis gibi kokması lazım. Yani işten ziyade, iş bilgisinden ziyade biraz daha ben kişisel temizliğe ve karaktere önem veriyorum. Bunlar benim olmazsa olmazlarım var. Giydiği ayakkabıya kadar kontrol ediyorum.
Ya,
Giydiğin iç çamaşırına kadar, boxer'ına kadar, kiloduna kadar kontrol ediyorum. O yüzden benim için bazı detaylar daha önemli. Yani bazı şartlar daha önemli. İş bilgisinden daha çok ailesi benim için önemli. Karakteri, yani birçok etken var benim için. O yüzden evet genç kadroyla çalışma tercihim ama adam olanla, saygısını, sevgisini yitirmeyenle, çalışkan, disiplinli, özverili, özgüvenli, pozitif, enerjik, güler yüzlü, hareketli, benim gibi deli olan insanlarla çalışmayı tercih ediyorum. O yüzden bu şekilde bir sistem var.
Şefim, ileride şef olmak isteyenlere ne tavsiyeler verirsiniz diyerek?
Şöyle diyeyim, ben de gastronomi öğrencisiyim şu an. Birinci sınıf.
Vallahi ben olsam Ben olsam bu işi yapmazdım.
Gerçekten mi?
Dünyaya bir daha gelmiş olsam bu işi yapmazdım. Niye yapmazdım onu söyleyeyim arkadaşlar.
Neden?
Şimdi ben biraz şeffaf bir adam, açık bir adamım. Biraz rahat konuşabiliyorum bazı konularda.
Evet.
Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım arkadaşlar. Şimdi biz hizmet sektöründeyiz. Mutfak sektöründesin ve insanların tatil yaptığı günlerde, özel hayatlarındaki zaman geçirdiği günlerde biz eşek gibi çalışıyoruz maalesef. Özellikle şef olduğun zaman, executive şef olduğun zaman sosyal hayatın hiç kalmıyor. Ailene vakit harcayamıyorsun. Eşinle beraber vakit geçiremiyorsun. Arkadaşlarınla beraber gezip tozup eğlenemiyorsun. Yani birçok birçok şeyler var. Çocuğunun büyüdüğünü göremiyorsun. Sürekli 16 saat, 18 saat mutfağın içerisindesin. Şef olduğun zaman daha çok sorumluluğun oluyor. Daha çok mutfakta kalıyorsun. Yani o yüzden belki dünyaya gelseydim bir daha bu işi yapmazdım dememin sebebi de belki daha rahat bir iş yapardım. Belki aileme, sevdiklerime, arkadaşlarıma, eşime, dostuma daha çok vakit ayırabileceğim bir meslek seçerdim diye düşünüyorum. Ben imkansızlıklarla geldim buralara, çaresizliklerle geldim buralara. Ve elimden gelen en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Dediğim gibi yani ben bir daha gelseydim emin olun yapmazdım bu işi. Ya evet, şu an çok mutluyum.
Anladım.
Bu işi çok seviyorum. Bu işe aşığım. Gece gündüz çalışıyorum. Bu işe gönül verdim. Ama işte maalesef ki dedim ya, bu hayata bir defa geliyorsun. Hayata bir defa geldiğin için mesela ben 31 yaşındayım. Ben yaklaşık 10 yıldır ailemi çok nadir görüyorum. Eşimle çok nadir vakit geçiriyorum. Çok nadir tatile gidiyoruz. Çünkü bayramlarda, seyranlarda o tatil yaparken ben çalışıyorum eşek gibi. Yani birçok negatif yani yönleri var. O yüzden de nasıl söyleyeyim size, başka bir şey seçerdim diye düşünüyorum. Bu sizi şey yapmasın, etkilemesin ama bu benim düşüncem, bu benim şahsi kararım. Belki ticaret yapardım ya da başka meslekler, başka işler seçerdim. Ama evet, gastronomi çok eğlenceli, çok havalı bir meslek, çok özel bir meslek. Dediğim gibi belki bir dahaki dünyaya geldiğim zaman başka bir şekilde başka bir meslek seçerim diye düşünüyorum.
Şefim çok teşekkür ederiz.
Biz sizi daha fazla tutmayalım.
Rica ederim arkadaşlar. Ne demek? Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Dikkat edin.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Teşekkürler tekrardan. İyi günler.
Çok sağ olun. İyi günler.
Hadi dikkat edin gençler kendinize.
Sağ olun.
Siz de.
Oğlum İngilizce öğrenin. İngilizce. Manita yapın kendinize.
<laughs> Tamam, tamam.
Tamam. Teşekkürler.
İngilizce öğrenin. İngilizce. Hadi görüşürüz.
Sağ olun.